Abi hiçbir yerde nasıl olmaz ya?
Barbar kim?
Sana ne lan?
Gülayşe'yi Turgut'un elinden nasıl kurtaracağımızı buldum.
Lan bu paralar sahte lan! Lan gebertirim lan sizi! Sakın! Bırak lan o silahı! Bırak!
Yarın yapmasak mı o düğünü?
Barbar. Hayal mi?
Sensin hayal.
Artık ağlamak yok. Çünkü düğünümüz var.
Gelin ağlıyor, ben vazgeçtim, vermiyorum. Kız gebertirim seni. E ağlıyorsun. Ağlamıyorum ben, hadi yakın kınamı.
Eller oynasın eller, diller kaynasın diller. Eller ne derse desinler, o dillerini yesinler.